Gibi bir durum hiç olmadı yani.
Şimdi bak e, nette şunu soranlar çok oldu. Tişörtlerin fiyat aralığı soruluyor. Fiyatları ne kadar demiş bir arkadaşımız.
Yani kırk lira civarında başlıyor tişörtlerin fiyatları.
Hı hı. Malzemeye göre herhalde, kullanılan şeye göre.
Tabii malzemeye göre resmin, yani mesela portre istediğiniz zaman, yağlı boya portreniz gibi bir portre istediğiniz zaman hani bu benim için çok zor oluyor. Çünkü bildiğiniz tablo çiziyorum ben size ve tişörtü germe şansım yok.
Evet.
Tuvale resim gerer gibi tişörtü germe şansım yok. Yatay bir tişörte yağlı boya resim çizdiğinizi düşünün ve arkaya geçmemesi için işte boyanın katının çok olmaması gerekli.
Evet. Zor. Evet, çok zordur.
Hani öyle ufak şeyler olduğu için o zaman fiyat değişiyor ama kırk Y T L'den başlıyor ve çok zor çıkıyorum yani yukarı doğru oradan.
Hı hı. Evet.
Ee, peki mesela şimdi hani biraz e, çok uç bir örnek ama yani bir small beden tişört yapmakla böyle X X large tişört yapmak arasında da o zaman seni bayağı uğraştıran bir fark oluyordur, değil mi?
Var ama yani resmi daha büyütüyorum.
Evet.
İşte ya da ne bileyim bir de beden problemi hani çok yaşanıyor. Mesela insanlar bedenlerini küçük söylüyorlar. Hani large bedeni medium söylüyorlar. O zaman bu bana olmadı. İşte bu bana şey geldi, bu medium değil problemi çıkıyor. Ama öyle bir problem çıktığında ben yine e, hatamı telafi ediyorum yani bir şekilde aynı tişörtü maliyet fiyatına veya hani hiç para almadan eğer benim hatamsa tekrar edip yapıyorum, yani aynısını yapıyorum.
Evet.
Ee, şimdi peki e, benim ilgimi çeken diğer bir şey mesela bu tarz işlerde <clears throat> e, sen şimdi direkt mesela diyelim böyle yarım saatte yapabileceğin bir iş var ve onu yaptığında biter bitmez böyle giyime hazır mı oluyor yoksa bir süreci mi oluyor? Kuruması, ne bileyim belirli bir işlemden
Kuruyordur herhalde, değil mi?
Yani ben bitirdiğim andan işte on beş dakika falan sürüyor kuruması.
geçmesi gerekiyor mu?
on beş dakika sonra bir kere ütüleniyor. Çok sıcak bir ütüde ütüleniyor ve ondan sonra bir daha hani giyilebilir hale geliyor. Hiçbir şeye gerek yok.
Ha şey için soruyorum.
Hı.
Mesela hani e, birazdan o konuya da değiniriz. Hani böyle bir mağaza düşünüyor musun, düşünmüyor musun? Ama hani böyle bir atölye şeklinde bir mağaza yapsan e, ve böyle hani mesela direkt mesela olur ya işte tablo yapan insanlar e, o karşısına oturtur ve karşısındakinin tablosunu çizmeye başlar. E, hani istediği şekilde karşına oturtuyorsun ve çiziyorsun ve buyurun tişört hazır falan şeklinde bu tarz böyle bir.
Evet, yapılabilir. Yani on beş dakika herkes bekler sonuçta böyle bir tişört bittikten sonra ama o tişörtü çizmek çok uzun sürer.
Evet.
Çünkü yani kumaş boyalarında renkler hani belirli bir sınırda, dünya çapında belli bir sınırda. Yağlı boya gibi değil. Bir ten rengini oluşturmak çok zor yani.
Hı.
Ya da tişörte bunu geçirmek, tişörte ten rengini vermek çok zor. Özellikle siyah üstüne ten rengi istemek yani çok uç oluyor. Onu yapmak için üç dört kat çalışmam gerekiyor aynı resmin üstüne.
Evet anladım.
Evet.
Ee,
Ama yani yapılabilir tabii. Kolay resimlerde hani yapılabilir.
Evet, bizim sorularımız devam edecek sana. Daha merak ettiğimiz şeyler var. Tişörtlere de bakacağız. Ee, istersen e, şimdi bir klip arası verelim.
vermeyelim. <laughs> Vermeyelim.
Vermeyelim. Sana değil zaten, Elvan'a dedim istersen diye.
<laughs> Tamam o zaman.
Elvan istiyor.
Oo çok iyi.
<laughs> Nev'den, Nev'den benmişim gelsin istiyor.
İstiyor musun? Sen de istemiyorsun değil mi?
Evet, gelsin.
<laughs> Tamamdır.
<laughs> Dönüşte biz buradayız.
İçimde kaleler inşa ettim kırılmamak adına. Harcına gözyaşı döktüm daha da sağlam olsun diye. Şimdi yarattığım zindanlarda ışıksızım. Kaçtım kendime, saklandım her küstüğümde. Vazgeçtim aynalardan, vakitsiz uykularda. İnsan kendine rağmen yaşamayı bilmeli bazen. Benmişim kendimden bir korkak yaratmışım. Kendimi korurken en çok ben ürkütmüşüm. Benmişim kendimi savunurken en çok hançerleyen bir meçhul olmuşum. Failim ben ama beni bana küstüren, beni bana kırdıran kalpsizin hiç suçu yok mu? Kim demiş aşıklar hep mutlu olurlar diye? Hesapsız seveceksin, canın ağzına gelse de. Vururken yalnızlık yüzüne, sen pay edersin gönlünü onlarca hüzüne. Benmişim kendimden bir korkak yaratmışım. Kendimi korurken en çok ben ürkütmüşüm. Benmişim kendimi savunurken en çok hançerleyen bir meçhul olmuşum. Failim ben ama beni bana küstüren, beni bana kırdıran kalpsizin hiç suçu yok mu?
Benmişim kendimden bir korkak yaratmışım. Kendimi korurken en çok ben ürkütmüşüm. Benmişim kendimi savunurken en çok hançerleyen bir meçhul olmuşum. Failim ben ama beni bana küstüren, beni bana kırdıran kalpsizin hiç suçu yok mu? Benmişim kendimden bir korkak yaratmışım. Kendimi korurken en çok ben ürkütmüşüm. Benmişim kendimi savunurken en çok hançerleyen bir meçhul olmuşum. Failim ben ama beni bana küstüren, beni bana kırdıran kalpsizin hiç suçu yok mu?
Evet, en son tişörtlere bakacağız sözü verdik.
Evet.
Tabii sözümüzü tutacağız. Bir tişörtlere bakalım istersen. Bize neler getirdin?
Aa, evet evet onları biz alabiliriz.
Dur sen zahmet etmeseydin.
Şimdi demin e, ekranda görüntülerini vermiştik ama şöyle ben şöyle dışarıdan bakmak istiyorum dış gözle.
Hmm, mesela çok güzel bir tişört.
E, şi- şimdi mesela bu resmin üstüne e, taşları eklerken yine farklı bir şeyin oluyor mu?
Çok güzelmiş.
Bayağı bir zamanını alan bir şey mi oluyor?
Yani bunlar kristaller büyük olduğu için bu çok zor bir şey değil ama e, mesela çok küçük taşlarla da çalıştığım oluyor.
Yoksa ne bileyim
Gerçi orada öyle bir model maalesef yok ama e, tişörtlerin içinde olabilir. Çok küçük taşlarla bütün resmi işleyebilirim. Hani o zaman vakit alıyor ama.
e, burada yine farklı bir şey görüyoruz.
Evet.
Şu tarafa doğru tutabilirsek tamamdır.
Hmm, bu da güzel bir tişört gerçekten. Bunu sen çizdin değil mi? Ay, ne kadar güzel bir şey. İnsan kendisinin böyle güzel bir şey çizmesi diye düşünüyorum bakarken. Şu ayıcıklı olan şeyler ilgimi çekiyor diğer kızlarda olduğu gibi.
Bak ya.
<laughs> Ben bakmak istiyorum. Ay çok tatlı. İnanılmaz güzelmiş. Çok güzel. Eline sağlık demek istedim. Ya gerçekten çok güzel buldum.
Teşekkür ederim.
O kadar güzel buldum ki şeyi kameralara yetişemiyorum yani. Onu göstereyim.